Started football from very young, and my father was
Futbola çok genç yaşta başladım aslında. Babamla başladım diyebilirim çünkü kendisi beni her zaman antrenmanlara götürürdü, benimle ilgilenirdi.
quite a lot of
Özellikle teknik konusunda, teknik konularda gayet yardımlara dokunmuştu bana.
so I have a lot of gratitude to him.
Futbol aslında başlangıcım biraz babam sayesinde oldu.
For starting playing when I was always watching
Takım sporlarında hepimizin bildiği gibi farklı karakterler, farklı kişilikler birlikte oynarlar.
people from different backgrounds, and that's when we get to know different people and try use everybody's qualities to our advantage.
Dolayısıyla asıl belki de önemli olan sizi daha iyi bir takım ya da tam olarak bir takım yapabilecek olan tek şey bu karakterlerin, bu farklı kimliklerin, bu farklı özelliklerin bir arada ve doğru şekilde kullanılmasıdır.
And yeah, like I said, everybody has different characters.
Ben de bunun böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
About us trying to gel together, to be the best we can be.
Bunu hep birlikte kullanabilirsek, hep birlikte başarıya ulaşabileceğimizi düşünüyorum ben.
Well, right now, you can see in the way we play, how we want to play.
Aslında oyun tarzımıza bakarsanız buradan ne demek istediğimi de anlayabilirsiniz.
You know, we're
Çünkü nasıl bir oyun oynama tarzımız, nasıl oyun oynadığımız, geleceğe dair neler yapmak istediğimizin ipuçlarını veriyor aslında.
not perfect yet. We have a lot of new players that we have to get to know each other, get to know each other's characters, how we play.
Çünkü henüz mükemmel durumda olduğumuzu söyleyemem. Ancak her maç üstüne koyduğumuzu da zaten hepimiz görebiliyoruz.
But if you watch the recent performances in the league, we're improving each.
Daha iyiye gidebilmek için, birbirimize daha iyi tanıyabilmek için süreye ihtiyacımız var, zamana ihtiyacımız var.
You know, as soon as I came over, actually, I saw training in the first game that there is a lot of quality here.
Geldiğim ilk günlerde hemen ilk maçımda burada ne kadar yetenekli genç oyuncular olduğunu gördüm. Bu genç yetenekli arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın size maç kazandırabilecek yetenekte ve kalitede olduklarını gördüm.
We have a lot of young talents
Dolayısıyla bu gördüğüm, duyduğum şeylerin karşılığını bizzat sahada henüz geldiğim ilk günlerde de görmüş oldum zaten.
which can win games for you. I think there's a lot of potential for.
Burada çok büyük kalite olduğunu görebiliyorum.
I would say it's a new team this season that's come together with a lot of potential.
Yeni yeni oluşan ancak gelecek adına çok önemli sinyaller veren, çok önemli potansiyel olan bir takım olarak nitelendirebilirim Trabzonspor'u eğer tek cümleyle özetlemem gerekirse.
It's a team that have aspirations for the club. I think definitely for me,
Xavi, Thiago Alcantara ve Paul Scholes örneklerini verebilirim.
8, number 6 and number 8.
Bunlar hem tarzlarını hem oyundaki o yeteneklerini çok beğendiğim, çok takdir ettiğim oyuncular.
Number 10, we have a lot more players that turn be direct.
Tabii ki Thiago Alcantara henüz kariyerine devam eden bir oyuncu ancak Xavi ve Paul Scholes futbolu bıraktılar.
The type of quality that they have.
Ona rağmen çok büyük oyuncular olduklarını, çok büyük yetenekler olduklarını düşünüyorum kendilerinin.
I think my qualities are a bit different. And
İkinci sorunuzla alakalı olarak da orta sahada kendi pozisyonumu ben 6 ve 8 numara olarak değerlendirebilirim.
yeah, so number 8 or number 6.
Çünkü 10 numara oynayabilmek için belki farklı yeteneklere, farklı kalitelere ihtiyacınız var.
What I like as a player?
Takımımızda da bunun yeterince var olduğunu zaten biliyoruz. Çünkü o pozisyonda oynayan bir oyuncunun genellikle topu aldıktan sonra alıp dikine gidebilen, topu taşıyabilen karakterde o tarzda oyuncular olması gerektiğini düşünüyorum.
Yeah, the players that I've looked at before, Xavi,
Ancak benim kendi tarzıma, kendi orta saha pozisyonuma yakın bulduğum pozisyon 6 ve 8 pozisyonları.
Thiago Alcantara. I think maybe going into like the next move,
Vitesse ile gayet iyi bir sezon geçirmiştim. Ancak sonrasında bazı kararlar gereği, bazı alınan kararlar gereği kariyerim sizin de bahsettiğiniz gibi biraz düşüşe geçtiğini de söyleyebiliriz.
maybe some decisions weren't the correct decisions from
Ancak siz de bilirsiniz ki hiç kimsenin kariyeri hangi hayatı yaşıyor olursa olsun her zaman yukarıya doğru çıkmaz.
moves. But one of those ones where when the decision was made, it was made.
Bazen inişler de yaşarsınız, inişli çıkışlı bir hayat yaşayabilirsiniz.
So now I have to just Get on with what I'm doing.
Ancak bazı hatalardan ders alabilmek, bazı hataları tekrarlamamak hem mental olarak hem de bir insan olarak sizin gelişiminize katkıda sunulabilir.
But then it's like, yeah, I work hard, do what I can, and then at the end of the day, it's a manager's decision.
Dolayısıyla günün sonunda ben sıkı çalışıp işimi düzgünce yapıp kendimi gayet iyi hazırlayıp sadece hocanın kararını beklemek zorundayım.
So that's out of my hands. What I can do
Çünkü günün sonunda kararı verecek kişi hocadır.
here, might change the manager's mind, it might not, but I could only do my maximum, and then from then on, it's up to the manager on what he decides to do.
Ancak siz oyuncu olarak sadece elinizden gelenin en iyisini yapmakla ve kendinizi hazır tutmakla yükümlüsünüz. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Geçmişte yaptığım hatalardan, belki yapmadığım şeylerden de dersler çıkarıp bunlardan tabii ki gelecekte faydalanabilmek istiyorum.
But I think throughout the whole time, it was really good learning curves.
Ama tekrar bahsettiğim gibi ben bu hatalardan dersler çıkarabildiğiniz zamanlarda bu hataların faydalı şeyler olabileceğine inanıyorum.
It's not always going to go up, up, up. It's just going to go in different directions. And I think Chelsea, obviously I've been at the club since I was 9 years old.
Chelsea Kulübü 9 yaşından beri bünyesinde olduğum, çok uzun yıllar boyunca tanıma fırsatı bulduğum tabii ki harika imkanlara sahip bir kulüp.
So it's a place I know very well.
Ancak ben geleceğim üzerindeki etkisinin tabii ki önemli olduğunu düşünmekle birlikte farklı liglerde oynamış olmanın, farklı ülkelere gitmiş olmanın, farklı insanlarla çalışmanın, hayal kırıklıkları yaşamanın, belki de kazanmanın bu bana getirdikleriyle beraber geleceğime büyük bir fayda sağladığını düşünüyorum.
But I don't think it's just, Chelsea helped me so much, obviously when I was growing up and stuff like that, they have an amazing academy set up. So I don't think, to the place where I'm at now, there's a lot of other factors as well, learning with disappointment, winning, playing in different leagues, different football styles, because yeah, well, there's a lot of
Chelsea'nin etkisi, Chelsea'nin bana faydası tabii ki yadsınamaz. Ancak farklı tecrübeler edinmenin de şu anki bulunduğum yerde olmamda büyük fayda sağladığını düşünüyorum. Chelsea, sizin de bahsettiğiniz gibi zaten birçok oyuncusunu kiralık gönderen, aynı şekilde çok fazla yeteneğe sahip olan, çok oyuncusu olan çok büyük bir kulüp.
Chelsea's a
Dolayısıyla bir kiralık oyuncular üzerine bir programı var.
very, very big club and a lot of talent in that as well.
Bunun üzerine bir çalışması var.
So
Bu oyuncuları da genelde eski profesyonel futbolculardan kurmaya çalışıyorlar.
yeah, regarding like the loan system, it's definitely improved over the years.
Bu oyuncular sizin maçlarınızı izlerler.
Each kind of player
Maçlardan sonra sizle konuşurlar. Nasıl olduğunuzu, herhangi bir yardıma ihtiyacınızın olup olmadığını sorarlar.
kind of
Bazı zamanlarda size geri bildirim yaparak neleri doğru yaptığınızı, neleri yanlış yaptığınızı size ifade ederler.
working with a ex-professional, they just watch the games maybe. They give some feedback sometimes.
Dolayısıyla Chelsea bu uygulamayla birlikte hem eski oyuncuları değerlendirerek, onları iyi bir gözle izleyerek hem de oyuncuların da sürekli izlendiğini bildiklerinden emin olurlar.
They'll come see you, ask you how you're doing. Yeah, just really just to see if everything's going okay, if you need any help.
Dolayısıyla ben iyi bir strateji izlediklerini düşünüyorum.
I think everybody's different.
Herkes farklıdır, farklı karakterlere sahiptir ve bunun da dolayısıyla farklı tarzda motivasyonlara ihtiyaç duyar.
Grew up in different situations. You see what I mean? Everybody has different characters.
Bir genç oyuncuyu ele alacak olursanız eğer, belki bir genç oyuncu için maçta oynayabilmek, istediği süreleri alabilmek, profesyonel seviyeye ulaşabilmek asıl motivasyon, asıl hedefken, diğer seviyede olan, daha üst seviyede olan oyuncular için de farklı hedeflerden, farklı motivasyonlardan söz edebilirsiniz.
I think it's just for each individual to identify their motivation to be the best they can be. I think everybody has that individual thing that they have. So I couldn't say for me, it might be different to someone else, But if I was speaking about maybe young players
Ancak daha önce de bahsettiğim gibi mental olarak sabırlı ve hazır olmanız gerekiyor. O sebatı gösterebilmeniz gerekiyor ki kariyerinizde her zaman çıkışlar yaşayamazsınız.
to make the most out of their time in the game
Bazen inişler yaşayacaksınız. Bazen inişli çıkışlı süreçleriniz olacak.
and to get to a professional level, definitely,
Dolayısıyla bu süreçlere göğüs gerebilmek ve bu süreçlerin üstesinden gelebilmek için ben sabırın çok önemli bir etkiye sahip olacağını düşünüyorum.
hard work and perseverance. I think perseverance is a key one, you're not always going to have good days, you're not always going to have good seasons.
Çünkü ne olursa olsun mental olarak, kafa olarak bir sonraki adıma, bir sonraki maça her zaman kendinizi hazır tutmanız gerekiyor.
Each time you're going to get setbacks, not... Yes, So far.
Şehri gezebilmek adına, Trabzon'u tanıyabilmek adına çok fazla fırsatım olduğunu söyleyemem doğrusu. Ancak şu an ailem geldi ve benimle birlikteler. Dolayısıyla antrenmanlardan vakit bulabildiğim ölçüde her zaman vaktimi onlarla geçirmeye çalışıyorum. Birkaç restorana gitme fırsatı buldum. Yavaş yavaş bu alanları da tanıma fırsatı bulmaya çalışıyorum. Ancak bahsettiğim gibi şu an itibariyle hayatımın geneli antrenman, ev, aile ve tekrar antrenman döngüsü şeklinde ilerliyor. Ama vakit buldukça, daha fazla fırsatım oldukça şehirde tanıyabilmek ve bu bana bahsedilen o güzel yerleri de görebilmek istiyorum. Açıkçası çok fazla zorluk çektiğimi söyleyemem. Özellikle yemeklerden bahsedecek olursak yemeklerin harika olduğunu söylemem gerekir. Ama tabii ki dil konusu önemli, iletişim önemli. Ancak kulübümüzün yabancı oyunculara, gelen yabancı insanlara yardım olabilecek, onlara buraya hazırlayabilecek, oradaki hayatını kolaylaştırabilecek insanlar da var olduğunu düşündüğümüzde bu insanları, özellikle futbolcuları sahaya çıkardığınızda daha kolay istediklerinizi alabiliyorsunuz bunlardan. Ama dediğim gibi genelde çok fazla zorluk çektiğimi de söyleyemem bu konular hakkında. Ailem, yakın arkadaşlarım, <laughs> futbol maçlarını kazanabilmek ve tabii ki de konsol oyunları beni mutlu eden şeyler ama en temellerini sayacak olursam eğer ailem ve maç kazanmaktan bahsedebilirim size.
I don't know. I think away from
Futbol dışında çok sakin biriyimdir aslında. Futbol dışında çok fazla sinirlenen biri değilim.
pretty relaxed guy.
Dolayısıyla saha dışına çıktığım zaman da çok sakin, rahat bir hayat sürmeye çalışıyorum.
So no, away from football, not much.
Çok fazla sinirlenmiyorum aslında ben.
For this current period, I think it's one that everybody's getting used to, But
Trabzonspor'un daha önce gördüğüm, şu anda da görebildiğim o ufak videolarından da, o gördüğüm görüntülerden de ne kadar harika bir taraftar grubuna sahip olduğunu görebiliyorum.
throughout the whole time, since I've been around, the fans is what makes the game that even better,
Umarım Trabzonspor'daki kariyerim daha bitmeden, buradaki sürem daha henüz dolmadan, buradan ayrılmadan o tecrübeyi ben de yaşayabilmek istiyorum diğer arkadaşlarım gibi.
When you're winning, the stadium's loud.
Çünkü gördüğüm o videolardan, gördüğüm o ufak görüntülerden çok etkilenmiştim.
When it's not going so well, they try and get behind you. Sometimes
Taraftarlarımıza bir mesajım var aslında.
it's just, but, from the small videos and stuff that I've watched
Sosyal medya üzerinden birçok pozitif mesaj alıyoruz. Bizi gerçekten o desteği bize hissettirebiliyorlar. O destek için, bize verdikleri bu pozitif mesajlar için kendilerinin hepsine çok teşekkür etmek istiyorum.
with the Trabzon games and the fans.